Mutfağı isimli iş yerimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İnşallah bu iş yerinde tatlı sohbetler, tatlı muhabbetler yapılırken lezzetli yemekleri hep beraber yeriz. Her iş yerinin açılışı bir başlangıçtır. İnşallah bu başlangıç başarıyla taçlanır diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İşletmeciler için hepinize de hoş geldiniz diyorum. Hocama dua etmesi için sözü bırakıyorum. Öyle mi? Kaymakam Bey geliyor.
Çalıştığının karşılığı vardır. Yani burada Müslüman şu bu demiyor yaratanımız insana. Hani diyoruz ya işte inanmayanlar niye bu kadar zengin oluyor, şudur budur. Allah bunu vaat ediyor. Kim çalışırsa Allah ona vereceğini vaat ediyor. İnsan olarak kim çalışırsa. Bize düşen ya da, ya da yapmamız gereken şey çalışarak kazanmak. Hani mesela işte şimdi bu sanal paralar, şunlar bunlar üzerinde birçok insan birçok kazanç sağlıyor ama birdenbire kaybedip gidiyor. İşte belki de Allah'ın insanlara çalıştığınızın karşılığını alabilirsiniz ayeti cellesi burada tecelli etmiş oluyor. Ne olursa olsun kazancın onda dokuzunun ticarette olduğunu Allahu Azimüşşan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizlere haber veriyor. Yani ticaret her zaman en kazançlı merci ama bu helal yollarla olursa, helal kazanç olursa. Yani bir liraya aldığımız malzemeyi, fırsat bu fırsat. Mesela bugün piyasa allak bullak değil mi? Dolar akşam yatıyorsun, sabah başka bir. Sabah kalkıyorsun, akşam başka biri oluyor. Bunu fırsat bilip de bir liralık bir ürünü on liraya satıyorsak bu Allah katında nedir? Haramdır. Böyle bir kazancın illaki sonunda bir cezası bu dünyada görmesek de orada bizi takip eden melekler tarafından bize sunulacak olan amel defterinde teker teker huzurumuza gelecektir aziz kardeşler.
Hayırlı olsun, ne diyelim o zaman yani. Evet, tamam. Evet.
Mikrofona gerek var mı?
Yok, gerek yok, gerek yok, tamam. Çok kıymetli misafirler, eee, bugün burada Dalaman'ımızda güzel bir tesisin açılışı için hep birlikte beraberiz. Dalaman'ımız her geçen gün daha büyüyor, daha güzelleşiyor, nüfusu daha çok artıyor. Bu artan nüfusa, bu güzel insanlara hizmet edecek yeni mekanlar lazım. Her geçen günde şahit oluyoruz. Ee, yeni yeni güzel mekanlar da açılıyor. Arkadaşlarımız da böyle güzel bir mekanı açmışlar, ilçemize kazandırmışlar. Kendilerine böyle bir girişim yaptıkları için çok teşekkür ediyoruz. İlçem adına onlardan eee, çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Bizlere düşen de arkadaşlarımıza destek olmak, bunlara katkı sağlamak. Yemek yiyeceğimiz zaman bu mekanlarda eee, Gelerek onların ayakta durmasına vesile olmak, katkı sağlamak bize düşen en büyük görevdir. Ben böyle bir yatırım ilçemize kazandırdıkları için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Gaziantep mutfağı biliyorsunuz hepimizin gurme mutfak olarak bildiğimiz bir mutfaktır. Bu inşallah burada da ustalarıyla güzel bir şekilde ilçemize hizmet edecekler. Tekrardan tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bol kazançlar diliyorum. İnşallah Allah utandırmasın diyorum.
Ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Ey bizleri yoktan var eden Yüce Rabbimiz, şu anda hayır ile açılan bu iş yerini sen hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizi korktuklarından emin eyle, umduklarına nail eyle ya Rabbi. Gökte açacağım bütün hayır kapılarını bu esnafımıza ve cümle esnaflarımıza nail eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, er rızkı minallah, muhakkak ki rızık sendendir. Bu kapıya ve bütün esnaflarımıza hayırlı kapılar aç. Hayır sendendir, hayırlı müşteriler gönder ve hayırlı insanlarla karşılaşmasını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, bu kardeşlerimizi ve cümle esnaflarımızı her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, kem gözlerden, şeytanın aralarına girmesinden hıfzı emin eyle. Hayırlı, güzel, helal kazançlar kazanıp helal yollarda harcamalarını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Amin, amin. Daha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Olsun. Allah bol bereketli kazançlar versin. Kazadan beladan da korusun inşallah.
Allah razı olsun.
Şöyle bir bakalım, geri çıkalım.
Arkada mutfak kısmımız var.
Evet. Ustalar Gaziantep'liymiş öyle mi?
Evet efendim, evet.
Evet, şöyle bir bakalım.
Bayağı geniş bir mutfağımız var.
Mutfak gayet geniş.
Evet efendim. Daha biraz ihtiyaca göre burada bir mangal ya da fırın koyalım diye düşünüyoruz.
Çok güzel. Tebrik ediyorum. Tabii bu temizliğine de
Yaparsak yaparken
Çok güzel.
Önerdiğin yer var mı?
Abi ben çok uzaktayım. Siz nereye gidiyorsunuz? Ha? Hayır, ne, hangi bölge?
Aslında bu şey var, evde şey muhabbeti var ya. Yarışma var ya. Yemek yarışması. Aslında Şevket Başkanım beni gönderecek oraya. Adam hiçbir şey vermiyor orada adam.